Şehirler arası ve şehir içi otobüslerde uygulanan koltuk sayısına göre yolcu alınması ve sosyal mesafe kuralına fabrika ve işyerlerinin personel ve işçi servisleri de dahil edildi. Söz konusu karar bugünden itibaren uygulamaya geçirildi. Düzce Valiliği Hıfzıssıhha Kurulu tarafından koronavirüs nedeniyle alınan tedbirlerin kapsamı genişletiliyor. Şehirler arası ve şehir içi yolcu taşıma esaslarındaki düzenlemeye yenileri eklendi. Fabrika ve işyerlerinin personel ve işçi servisleri de koltuk sayısı ve sosyal mesafe kuralı getirildi.
Önlemler, tedbirler var. Bunları tekrar hatırlatmak istiyorum sizlerin sağlığınız açısından. Başta kişisel hijyenimiz, bunun da en önemli noktası el hijyenimiz olmak üzere sosyal mesafemize ve mümkün olmadığınca temel ihtiyaçlarımız haricinde sokağa çıkmama hususuna lütfen dikkat edelim. Resmi kurumlarımız, Sağlık Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımız ve başta Cumhurbaşkanlığımız olmak üzere ayrıyeten bilim insanlarımızın yapmış olduğu çağrılar, ikazlar haricinde sosyal medyada asılsız bazı ihbarlara lütfen riayet etmeyelim. Tedbirli alalım, tedbirli olalım, evde kalalım.
Özel araçlar için de belirli bölgelerde kontrol noktaları oluşturuldu. Ayrıca köy giriş çıkışları kontrolü de muhtarlıkların yetkisine verildi.